Konuşmaya başlamadan önce hıçkırık tuttu arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim en baştan. Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dün bir vlog çekmiştik bildiğiniz üzere.
Evet, buz yapmıştık. <clears throat> Arkadaşlar buzumuzu şu an kırıyoruz. Arkadaşlar bir de bir buzun yapımını söyleyeyim. Bir kaba
Söylemene gerek yok aşkım. Bakın burada buzumuz var. İçinde oyuncaklarımız var. Ve bayağı bir dondu.
söylemem lazım arkadaşlar yapılmasını. <laughs> Arkadaşlar ilk bir kaba bir tane su dolduruyorsunuz. Sonra bir gün buzlukta bekletip, yani oyuncak koyup su koyduğunuzda bir gün buzlukta beklettiğinizde, yani dondurma koyulan yerde beklettiğinizde, orada bir gün beklettiğinizde hemen açılıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu kıracağız. Bakalım içinden hangi oyuncak çıkacak.
Evet.
Şimdi arkadaşlar annem bu buzu bunun içinden buraya çıkarmaya çalışacak.
Bir dakika.
Burada streç filmlerimiz var. Bakalım başarılı olacak mı?
Ben koydum. Arkadaşlar bir dakika. Şunu şöyle bir koyuyoruz. Geç.
Annemi çağıralım bence.
Yok.
Yok öyle kırılır kırılır. Annemi çağıralım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkarttık.
Abi dev gibi. Abi.
Şunu bir ters çevirebilir miyim?
Ters çevir. Aa, oyuncak var altında da.
Hadi hadi kıralım.
Aha. Kuzey şimdi onun eline al, fotoğraf çekeceğim.
Aa, simlere bakın.
Aa, simlere bakın. Kuzey şimdi şöyle tut, fotoğrafını çekeceğim. Elini al, iki elini al. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman bunu kırıyoruz.
<laughs> Çok güzel olacak.
Burada streç filmler var hala.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi erimeye başladı buzumuz.
Şimdi kırıyoruz buzumuzu. Aa, Ezgi de yanımıza geldi.
Aa, Ezgi uyanmış. Tam vaktinde.
Sesinizi duydum bir de ben.
Ha.
Arkadaşlar şimdi buzumuzu kırıyoruz.
O zaman kırıyoruz. Bekle, kaldırayım ben. Yok öyle kırılmaz tabii ki de. Biraz sert kır istersen.
Kırılıyor bence.
Bak Allah. Şunu içeri daha sıkmamız lazım.
Kuzey gidiyor.
Evet şimdi.
Bakın bakın.
Kırıldı.
Kırıyor Kuzey.
<laughs>
Bakın çatlaklara bakın. İlk oyuncağımızı çıkartacağız şimdi.
Sen kır rastgele, ilk hangisi çıkarsa.
İlk hangisi çıkarsa?
Kuzey bir bana verir misin?
Kuzey öyle çıkartmaya çalışma.
Çıkıyor.
Nerede annen? Nerede diyorum? Yatakta yok.
Arkadaşlar ben bugün 7'de kalktım. Yanıma Ezgi 8'de geldi. O yüzden yarın kaçta kalkacağım bilmiyorum. Wow. Bak.
Yalnız birazdan bu bunun içinde kalacak.
Kuzey bir beni çeksene, ben de bir kırayım.
<laughs>
Kuzey bırak, ben çıkartırım, sen beni çek. Kuzey bir beni çek. Kırarken güzel çek.
Evet.
Evet şimdi şu minişi çıkart bak.
Hayır, şuradan kırmaya başla.
Yok yok.
Hayır, oradan değil. Oraya bir... Aha, oyuncak çıktı.
Hadi çıkartalım. Yes!
Evet, ilk olarak oyuncağımız çıktı.
İçine buz kaçmış. Tamam, yeter yeter. Evet. Aa, arkadaşlar. Bende. Evet, al bakalım.
İlk oyuncağımız çıktı arkadaşlar. Miniş sulu.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Benim su mu değil o bebek su mu?
Şunu
Hayır, lol bebek sulu.
Aa, bir dakika bakın.
çıkartmayalım.
Çek.
Oha, buradan çıktı. <laughs>
Aa, Kuzey'i bir çeksene. Bakın simlere bakın.
Aa, şekil.
Arkadaşlar bunu da buraya koyduk.
O elim dondu, elim dondu, elim, elim.
Bunu en son çıkartacağız. Evet, çok donar. Bu biz kırmadan önce eriyecek bence.
Eylül ne yapıyor?
Uhu. Yeter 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 yeter.
Şimdi sıra Eylül Kuzey.
<laughs> Kırık değil doğrusu.
Zaten o kırık.
Ben yeni kırdım şimdi.
Evet arkadaşlar.
Kuzey.
Ama başka bir yere bıraktı.
Kuzey şimdi sıra bende, tut çek ya.
Ver ver. Bir dakika ya.
Aha!
Versene kanka.
Bakın bakın bakın. Nasıl kırılıyor. <laughs> Ninja kaplumbağalar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kırıldı tamamen.
Tamam hadi şimdi sıra bende.
Aa, burada
Daha kırılacak bir şey mi var?
<laughs> Bak.
Oğlum oyuncakçıların şeyleri.
İlk olarak bir tanesi çıktı ama daha buzlu.
arkadaşlar.
Ama buzunu hemen kır.
Bir.
Sonra bu da kırdı. <laughs>
Aa Kuzey versene.
Arkadaşlarım.
Aa, bu da çıktı. Aa, bu da çıktı. Ay, yünden yapılmış.
Pompon. Hadi kır Arda. Kuzeyli sıra. Arda çek.
Günaydın aşkım.
Bakın arkadaşlar.
Kuzey ellerini kullan.
Bana yendi.
Öbür şey nerede kanka?
Ney nerede?
Hadi gidelim. Ezgi sana da getiriyorum tabak.
Ha, Kuzey'in oradaydı.
Kahvaltını yap.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bildiğiniz bu da çıktı ya. Evet şunu kıracağım. Şunun şey oyuncağını çık.
Ben bunu kıracağım sonra.
Ezgi çık.
Aa, video bitti, özür dilerim de. Birleştirirsin değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Elime gelmesin iyidir. Hepsini ben böldüm ya.
Oo, çıkıyor.
Çıksın iyidir.
Ah elimi.
Buradan da bak. Şunun bacakları bak şurada şurada.
Biraz daha kır kanka.
Tamam. Sıra Eylül ablamda. Sıra Eylül ablamda.
Bir dakika
Dur orayı bir kırsın Kuzey.
Sıra hayır.
şunu bir çıkartamadım.
Heh.
Evet al.
Al bakalım.
Ezgi anne bunu ye.
Evet. Bir dakika.
Evet.
Sen bunu ye anneciğim.
Ben de şuraya vuracağım.
Peynir yemesin.
Tamam şu patatesini bir ye, sonra canım
Buraya.
Aa, patates mi?
belki sen.
Yoğurt.
Dur.
Onu ben kıracaktım ya.
Yumurtalı patates.
Eylül bir kere de verin Ezgi de kırsın.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ezgi bak orada simit de var anne.
Yok yemem.
Aa burası çok sert.
Sen kırmıyorum.
Evet.
Heh, hadi çık şuradan artık.
Şimdi ayak çıkıyor.
Arkadaşlar 5 tane.
Oraya değil, şuraya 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 şuraya.
İçime ettiniz vallahi
Sinirlendim ya.
<laughs> Ben de ver.
benim ya.
Ben de. Al bakalım. Arkadaşlar şimdi Ezgi kıracak. Ezgi gel kır.
Ben bunu
Ezgi de bir kere
Bak
kıracağım.
deneyecek.
şöyle Ezgi bunu onu mu kıracağım? Tamam.
Ezgi onu da kır, sonra bir içindeki oyuncakları gösterelim.
Bak böyle tut. Bak tut bunu. Ay ben tutayım, al bunu.
Elin sim oluyor elinde.
Vur bunun kafasına.
Ben çok sert vururum.
Ay. <laughs> Ya ben göstereyim. Bak bunu böyle tutacaksın. Bunu böyle vuracaksın bak. Nasıl?
Bence artık oyuncakları bir gösterelim. Yeter.
Bak böyle. Şimdi arkadaşlar ben de Ezgi yanlışlıkla benim elime vurdu ve kötü vuracağım artık.
Bak gördün mü? Ha gördün mü?
Hoppa.
Oo, ama burada.
Tamam sen o.
Şimdi bunlar erisin diye Kuzey sıcak suyu getirdi.
Evet ben bayağı bir kırdım.
Şu arkadaşlar çıktı.
Çünkü ona ben bayağı vurmuştum.
Oyuncakları göstereceğiz şimdi.
Oyuncaklar. Oy çok sıcak, elinizi tutun.
Bayağı.
Aa.
Vay. Simler dökülüyor. Bunu atıyoruz. Bunun içinde şey buz var.
Oo, bu altına buz gelmiş, dondum.
Atalım hepsini.
Benim burama su deldi.
Poşetler kaldı.
Bir tane de buz açacağım.
Kanka diğer oyuncak nerede?
Bakın.
Onu da atalım, tam olsun.
Bakın hemen bana.
Arkadaşlar burada pamuk şeyler var, pomponlar.
Çık Kuzey, çık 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 çık.
Arda şunu da koysana, o da tam olsun, hepsini birlikte gösterelim.
Arkadaşlar bum çıkı çıkı bum bum.
Peçete, peçete.
Mum çık çık çık.
Başka pompon var mı?
Oo, arkadaşlar donmama challenge.
Bir gün böyle bir şey deneyelim. Bugün challenge çekiyoruz arkadaşlar. Bu içine atan kazanır.
Baba bu
Kuzey.
<laughs>
Aa!
Kuzey. Evet arkadaşlar, eriyor.
Oh, su donuyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yalnız bu niye burada?
Oh, mis.
Evet arkadaşlar, şimdi tüm oyuncaklarımızı gösteriyoruz. İlk olarak bir unicorn oyuncağı. Bayağı ağırlaşmış.
İkinci olarak onun
Bekle, bir şey yapsana.
Sonra bir tane kral.
Ve arkadaşlar burada bir daha bakın.
dinozor.
Bir tane dinozor. Ezgi dur.
4 tane pomp.
Bir tane helikopter.
Aşağı burada
Bir tane su.
4.
El arada bırakın hepsiyle konuşsun.
4 tane şöyle pompon.
Bir tane suluk arkadaş.
Ay elim dondu. Ah.
Bir tane zıplayan top. <laughs> Bir tane daha zıplayan top.
basket.
Sen yap.
Ninja kaplumbağa.
Ay.
Dur bir. Araba ve küçük oyuncak.
Ve ayaklar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmedik, bakın bakın.
Kanalımıza Kuzey saç.
Kaç.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bakın bakın bakın. Ya bakın.
Bay bay.